Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere şöyle bir olta kazığı, olta tutucu kazık kırık ve bazıları böyle şeyleri hemen atıyor. Halbuki çok kolay bir şekilde ekonomiye kazandırabilirsiniz. Burası zaten vidalı. Şu vidasını çıkarıp şuradan kesip bu plastiği ayırıp buraya bir tane demir kaynatıp ve ekonomiye kazandırabilirsiniz. Bak şu da aynı. Bu da aynı. Bu da aynı şekilde kırılmış. Alt tarafı kırık ve bu ekonomiye kazandırmaya çalışacağız ve hemen başlayalım. Şöyle çıkarttık bunu. Bunu şimdi şöyle bir galvaniz demiri şöyle mesela kaynatacağım. Öncelikle iyi bir şey olması için şuradan bu ebatta bir delik açıp ondan sonra bunu ayarlayacağım. Hemen o şeyimize geçelim. Bu kadar yeterli. Şöyle bir galvaniz demirden istediğiniz boyda yapabilirsiniz. Ben bunun boyunu aşağı yukarı 25 falan yapacağım. Şöyle. Bunu şöyle şekilde kaynatacağım. Hemen bunu ben kaynatayım. Şöyle düzlüğüne bakalım ki yamuk durmasın. İyice bir kaynattım. Fazlalıklarını zaten ispiralle sıyırıp alacağım.
Olta kazıklarımız tekrardan ekonomiye kazandırılmıştır. Şöyle bir demirden ucunu sivrilttim. Şöyle birinci. Şu da ikinci olan. Böyle plastik olan şeyleri, alt tarafı plastik olanlar çabuk kırıldığı için böyle demire çevirirseniz ya da kırılmadan da yapabilirsiniz. Ya da kırıldıktan sonra da yapabilirsiniz. Böylesi daha sağlam. İki tane daha olta kamış tutacağı kazandırmış bulunmaktayız. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olup paylaşım yaparsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.